Hayır demeyi öğrenin, kendi ihtiyaçlarınızı önceliklendirin. Merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli bir konuyu ele alacağız. Hayır demeyi öğrenmek. Çoğu insan, başkalarını kırmamak ya da hoşnut etmek için sürekli evet demek zorunda hissediyor. Ancak hayır demek, kendimizi korumak, sağlıklı sınırlar koymak ve ihtiyaçlarımızı önceliklendirmek için hayati bir beceridir. Eğer bu konuda zorluk yaşıyorsanız, bu bölüm size yardımcı olacak. bir. Hayır demek neden önemlidir? Hayır demek, kendinizi korumak ve sınırlarınızı sağlıklı bir şekilde belirlemek için gereklidir. Eğer hayır demekte zorlanıyorsanız, sonuç olarak stres, tükenmişlik ve rahatsızlık yaşayabilirsiniz. Bu, duygusal sağlığınızı olumsuz etkileyebilir ve zamanla ilişkilerinizde sorunlar yaratabilir. Hayır demek bencil olmak değildir, aksine özsaygıyı korumak ve sağlıklı sınırlar oluşturmak demektir. Egzersiz. Kendinize şu soruları sorarak hayır demekte zorlandığınız durumları belirleyin. Hayır diyemediğim durumlar neler? Hangi istekler beni rahatsız ediyor? iki. Kendi ihtiyaçlarınızı ve değerlerinizi anlayın. Hayır demek, ihtiyaçlarınıza ve değerlerinize sadık kalmakla ilgilidir. Eğer kendi ihtiyaçlarınızı ve değerlerinizi bilmezseniz, başkalarının isteklerine boyun eğme olasılığınız artar. Egzersiz. Sizin için en önemli değerler neler? Özgürlük, saygı, dürüstlük ve benzeri. Bir ilişkide olmazsa olmazlarınız neler? Hangi durumlar sizi gerçekten rahatsız ediyor? Bu sorulara verdiğiniz cevaplar, sınırlarınızı ve hayır demek için doğru zamanı anlamanızı sağlayacaktır. üç. Hayır demeyi pratik yapın. Hayır demek her zaman kolay olmayabilir. Ancak pratik yaparak bu beceriyi geliştirebilirsiniz. Hayır dediğinizde kısa ve net olun, aynı zamanda nazik olmaya özen gösterin. Egzersiz. Birine hayır demeyi deneyin. Bu konuda size yardımcı olamam. Şu an meşgulüm, başka bir zaman görüşebiliriz. Nazik ama kararlı bir şekilde hayır demek, bu beceriyi geliştirmede yardımcı olacaktır. dört. Suçluluk hissi yaşamayın. Hayır demek bazen suçluluk hissi uyandırabilir. Ancak unutmayın, kendinize değer verdiğinizde, başkalarına yardımcı olma şekliniz de daha sağlıklı olur. Kendinizi ihmal etmek, başkalarını mutlu etmenin tek yolu değildir. Egzersiz. Bir hafta boyunca hayır demek için fırsatlar yaratın. Bu egzersiz, kendinizi suçlu hissetmeden hayır demeyi alışkanlık haline getirmenize yardımcı olacaktır. beş. Sınırlarınızı koruyun. Hayır demek sadece bir kereye mahsus değildir. Sınırlarınız test edilebilir, insanlar bazen ısrarcı olabilir. Ancak sınırlarınıza sahip çıkmak, kendinize olan saygınızı korur. Egzersiz. Eğer sınır ihlali yaşarsanız, bu durumu nazik ama kararlı bir şekilde ifade edin. Örneğin, beni bu şekilde rahatsız etmek istemiyorum gibi bir açıklama yapabilirsiniz. Sonuç, hayır demek, kendinize saygı göstermeniz ve sağlıklı sınırlar koymanızın temelidir. Bu beceriyi kazandıkça, daha dengeli ve sağlıklı ilişkiler kurabilirsiniz. Unutmayın, hayır demek sizi kötü biri yapmaz, aksine öz saygınızı ve duygusal sağlığınızı korumanızı sağlar.
Hayır demekte zorlandığınız durumları paylaşın, yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.